Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin.
İkinci Dünya Savaşı. 1939-1945 yılları arasında yapılan uluslararası savaş. 1 Eylül 1939'da Almanya-Polonya sınırlarında başlayan İkinci Dünya Savaşı, katılan devletler ve kuvvetlerin sayısı ile savaş alanının genişliği sebebiyle dünyanın o döneme kadar benzerini görmediği bir savaştır. 6 yıl süren savaş, 15 Ağustos 1945 tarihinde Uzak Doğu'da yapılan ateşkes ile sona ermiştir. Bu savaşta İngiltere, Fransa tarafına müttefikler, Almanya ve ortaklarına ise Mihver devletleri denmiştir. Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasında 21 yıllık bir barış dönemi vardır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Versay Barış Anlaşması sonucundan tarafların hiçbiri memnun olmamış, hatta bu anlaşma İkinci Dünya Savaşı'nın zeminini hazırlamıştır. Anlaşmanın ağır şartları ekonomik dengeyi bozmuş, milliyetçiliği artırmış, milli savunmalarda sınırlama ve ağır tazminat borçları ile yenik devletler üzerinde baskı meydana getirmiştir. Sonuçta 1 Eylül 1939 sabahı Alman ordusu Polonya'ya karşı 3000'e yakın savaş uçağı ile önce havadan ve hemen ardından da 7'si zırhlı, 2 tümen ile karadan taarruza geçti. Polonya'nın ise 2 piyade tümeni ile 8 süvari tugayı vardı. Alman birlikleri hızla ilerleyip 15 günde birçok bölgeyi ele geçirdiler. Bu sırada Sovyetler Birliği de Polonya'daki Ukraynalılarla Beyaz Rusları koruma bahanesiyle Polonya'nın doğu sınırından ülkeye girdi. 18 Eylül'de Romanya'ya sığınan Polonya hükümeti, 27 Eylül tarihinde Varşova'nın da düşmesiyle tamamen yenik düşmüş oldu. 28 Eylül tarihinde Alman Dışişleri Bakanı Moskova'ya gitti ve iki ülke arasında Polonya'yı paylaşan bir anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre Litvanya ve Varşova doğusunda kalan kısım Sovyetlerin, batısındaki kısım ise Almanya'nın oldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası pek çok sivil hayatını kaybetmiş, birçok Avrupa başkenti harabeye dönmüştür. Almanya'nın Polonya'yı ele geçirmesinden kısa bir süre sonra Almanya, Fransa ve İngiltere'ye barış teklif etti ancak ret cevabı aldı. Bunun üzerine Alman hükümeti, Hollanda ve Belçika'nın tarafsızlıklarını koruyacağına söz verdi. Ayrıca İsveç, Norveç, Danimarka, İsviçre, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Çin'de tarafsız kalacaklarını bildirmişlerdi. 1939 yılı sonunda savaş, Avrupa'nın belli bir bölgesiyle sınırlıydı.
Ancak bu durum pek de uzun sürmedi. Sovyetler, Finlandiya'dan toprak ve üs istiyor, ancak bu istekleri reddediliyordu. Bunun üzerine 30 Kasım 1939'da Sovyetler ile Finlandiya arasında savaş başladı. İki ülke arasındaki savaş Finlandiya'nın barış istemesiyle sona erdi. Moskova'da imzalanan anlaşmaya göre Sovyetler Finlandiya'dan Viborg şehri ile Ladoga Gölü'nün kuzey kıyıları dahil, bütün Kareli bölgesini ve Petsamo şehri hariç Petsamo koyunun bir kısmını aldı. Bu sırada ise Polonya'yı ele geçiren Hitler, yönünü İngiltere ve Fransa'ya çevirmeye karar verdi. Hitler Danimarka ve Norveç'i ele geçirdiği takdirde, İngiltere'nin donanmasını ezebileceğinin farkındaydı. Danimarka ve Norveç'in işgalinden sonra Alman ordusu kısa zamanda önce Hollanda'yı ardından Belçika'yı ele geçirdi. Müttefik kuvvetleri Manş kıyılarına çekildiler ama bir süre sonra Almanlar tarafından sarıldılar. Alman kuvvetleri güneye doğru ilerlemeye devam ederek 14 Haziran 1940'ta Paris'e girdiler ve ünlü Maginot hattı düştü. Bu yenilginin üzerine Fransa barış istemek zorunda kaldı ve 22 Haziran 1940'ta barış imzalandı. 10 Haziran 1940 tarihinde İtalya Fransa'ya savaş ilan ederek İkinci Dünya Savaşı'na dahil oldu, ancak İtalya'nın bu savaşa girebilecek güçte ordusu yoktu. Mussolini'nin amacı kazanan tarafla beraber olmaktı. Tarafsızlığını koruması için yapılan uyarılar Mussolini'ye fayda vermedi ve İtalyan ordusu 21 Haziran'da Fransız Alplerine saldırdı. Fransa 24 Haziran 1940'ta Roma'da ateşkes anlaşması imzaladı. Hitler, amaçlarından ilki olan Fransa'yı ele geçirdikten sonra yönünü İngiltere'ye döndü. İngiltere'nin bir ada ülkesi olması sebebiyle, Hitler buraya öncelikle bir hava saldırısı yapmaya karar verdi. Ancak bu saldırıdan önce Hitler, İngiltere'ye birkaç kez barış teklifinde bulundu. Barış teklifleri reddedilince 13 Ağustos 1940'tan itibaren Alman uçakları İngiltere'yi bombalamaya başladılar. İngiltere ile savaşının devam ettiği sırada Almanya, Romanya'ya saldırmayacağına söz vermiş olmasına rağmen 7 Ekim'de bu ülke topraklarına girdi. Bu duruma kızan Mussolini, Almanya'ya haber vermeden 28 Ekim 1940 sabahı Yunan hükümetine bir ultimatom vererek Korfu ve Girit adaları ile Epir ve Pire limanlarının kendisine teslimini istedi. Yunanistan bu isteği reddedince aynı gün Arnavutluk'ta toplanan İtalyan kuvvetleri Yunan sınırından girmeye başladı. 100.000 kişilik İtalya kuvvetlerinin ilerlemesi 2 Kasım 1940'ta durdu. Yunanistan 10 Kasım'da seferberliğini tamamlayıp, karşı saldırıya geçti ve Yunan kuvvetleri Kasım ayı sonunda Arnavutluk topraklarına girdi.
Mart 1941'de İtalyanlar karşı taarruza geçtiler, fakat başarı elde edemediler. Tam bu sırada Alman kuvvetleri de bütün Balkanlara girip Yunanistan'ı da işgal ettiler. İngiltere'nin barışa zorlanması için 27 Eylül 1940'ta İtalya, Japonya ve Almanya arasında Üçlü Pakt adı altında bir ittifak anlaşması imzalandı. Bu anlaşma, birinci planda Birleşik Amerika'yı tehdit edip onu savaş dışı tutmayı amaçlıyordu. Hitler, Üçlü Paktı yaptıktan sonra Sovyet Rusya, İspanya, Yugoslavya, Bulgaristan ve Romanya'yı bu ittifaka sokmak ve dolayısıyla bütün Avrupa'yı İngiltere aleyhtarı bir blokta birleştirip İngiltere'yi barışa zorlamak istiyordu. İspanya ile yapılan görüşmeler sonuç vermedi, Rusya'nın da pakta girmesi mümkün olmadığı gibi, Balkan meselesi sebebiyle Almanya-Rusya arasında 1940 yazından itibaren başlayan çatışmalar bu iki devleti 1941 yazında savaşa sürükledi. Almanya'nın Balkanlara yerleşmesi üzerine Türkiye'nin durumu önem kazandı, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin savaşa girmesini istiyordu. Bu istekleri yerine gelirse, Almanya'nın Rusya karşısındaki durumunun zayıflayacağını düşünüyorlardı. Ancak Almanya 18 Haziran 1941'de Türkiye ile bir saldırmazlık paktı imzaladı ve hiçbir resmi bildiride bulunmadan, Rusya'ya savaş açtı. Bu savaş, Almanya'nın Avrupa'daki üstünlüğünü sona erdiriyordu. Çünkü artık Sovyet Rusya, Batılılarla işbirliğine başlıyordu. Alman-Sovyet mücadelesi Haziran ayından Kasım sonuna kadar devam etti, Sovyet orduları Aralık 1941'de karşı saldırıya başladılar. Almanya Rusya'ya saldırdığı zaman, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Rusların yanında yer aldıklarını bildirdiler. Fakat Amerika savaş durumunda değildi. Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesi, 1937 ila 1941 yılları arasında Japonya ile girdiği mücadele sonucu oldu. Japonya'nın 27 Eylül 1940'ta Almanya ve İtalya ile üçlü pakt imzalaması Amerika'yı kızdırdı. 7 Aralık 1941 sabahı ise Japon Hava ve Deniz Kuvvetleri Pearl Harbor'daki Amerikan deniz üssüne saldırıp, Amerika'nın Pasifik donanmasının tamamına yakınını yok etti. Böylece Amerika resmen savaşa katılmış oldu. Amerika'nın Rusya yanında savaşa katılması en çok İngiltere'yi sevindirdi. 11 Aralık 1941'de Birleşik Amerika ve Almanya birbirlerine savaş ilan ettiler, Mihver devletlerinin yani Almanya ve ortaklarının en saldırgan olduğu 1942 yılıdır.
Japonya, Avustralya'yı tehdit ederek bir Büyük Asya kurma hayaline kapıldı, fakat üst üste aldığı yenilgilerle Büyük Okyanus bölgesinden çıkamayacağını anladı. Almanya ilkbaharda Rusya'ya yeni kuvvetlerle tekrar saldırıya geçti. Hitler Stalingrad'ı düşürmeyi çok önemsiyordu. Bunun Ruslar üzerinde çok olumsuz bir etki yapacağını düşünüyordu. Bu nedenle 1942 yılının Temmuz ayından itibaren Stalingrad Savaşları başladı. Stalingrad düşürülemediği gibi Ruslar, Ocak 1943'te karşı saldırıya geçtiler ve 2 Şubat 1943'te yaklaşık 190 bin kişilik Alman ordusunu esir aldılar. Bundan sonra Ruslar ilerlemeye, Almanlar da gerilemeye başladı. 1943 Mart'ında Kafkasya Almanlardan alınmış, Leningrad ve Moskova üzerindeki Alman tehdidi kalmamıştı. 8 Kasım 1942'de Amerikan kuvvetleri, Almanya'nın İspanya üzerinden yapabileceği bir saldırıyı önlemek için, Fas ve Cezayir kıyılarına çıkmaya başladı. Amerikan kuvvetleri Cezayir'i ele geçirdikten kısa bir süre sonra Tunus da müttefiklere teslim oldu. Böylece Akdeniz'in güney kıyılarına müttefikler hakim oldu. Kuzey Afrika'yı ele geçiren müttefikler, Ağustos ayı itibariyle de İtalya'yı işgal ettiler. İşgal sonucunda Mussolini istifa etmek zorunda bırakıldı. Uzak Doğu'da Amerikan kuvvetleri büyük başarı kazanırken, İngiliz-Amerikan kuvvetleri de İtalya'nın çökmesini sağladı. Almanlar tarafından yalnız bırakılan İtalya, İspanya'nın arabuluculuğu ile 3 Eylül 1943'te bir anlaşma imzaladı. İtalya, müttefik kuvvetlerine her türlü kolaylığı sağlayacak, İtalyan donanması müttefiklere teslim edilecek ve İtalya hiçbir şekilde Almanya'nın yanında savaşmayacaktı. 1944 yılının Ocak ayında Almanya, yaklaşık 3 yıldır devam eden Leningrad kuşatmasına son vermek zorunda kaldı. 9 Temmuz'da Fransa'nın Normandiya kıyılarına yapılan çıkartma ile ikinci cephenin açılmasından sonra, artık Almanya için kurtuluş imkanı kalmadı. 25 Ağustos 1945'te Paris kurtarıldı. Doğu cephesinde ilerleyen Sovyet kuvvetleri Ağustos başında Varşova yakınlarına geldiler. 24 Ağustos'ta Romanya, 11 Eylül 1944'te Bulgaristan Rusların eline geçti. Ocak 1945'te Varşova'da düştü. Müttefik kuvvetleri Berlin'e girdiler. Rus tanklarının 30 Nisan 1945'te Almanya Başbakanlık binasına 1 kilometre yaklaştıkları sırada Hitler intihar etti ve 2 Mayıs'ta Berlin müttefiklere teslim oldu.
Nihayet 7 Mayıs 1945 sabahı Alman Amiral Dönitz, temsilcilerini Reims'da bulunan General Eisenhower'ın karargahına gönderdi ve kayıtsız şartsız teslim belgesi imzalandı. Böylece Avrupa'da savaş sona erdi. 17 Temmuz 1945'te Potsdam'da toplanan konferanstan sonra Amerika, İngiltere ve Çin, Japonya'yı kayıtsız şartsız teslim olmaya çağırdılar, ancak Japonya'dan herhangi bir cevap alamadılar. Ağustos'ta Amerika ilk atom bombasını Hiroşima'ya attı ve 9 Ağustos'ta Yalta Konferansı'nda alınan karar gereğince Sovyetler, Japonya'ya savaş açtı ve Mançurya'ya asker sokmaya başladı. Aynı gün Amerika ikinci atom bombasını Nagasaki üzerine attı ve her iki şehirde yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Japonya, bu yeni silahla durumun vehametini anladı ve 10 Ağustos'ta İsviçre'nin aracılığı ile Amerika'ya başvurup, Japonya İmparatorunun hak ve imtiyazlarına dokunulmamak şartıyla teslim olacağını bildirdi. Amerika bu teklifi kabul ettikten sonra 2 Eylül 1945'te Tokyo koyunda demirli bulunan zırhlısı Missouri'de Japonya, teslim belgesini imzaladı. Böylece 6 yıldan beri devam eden İkinci Dünya Savaşı resmen sona erdi. 6 yıl süre ile 57 ülke arasında geçen İkinci Dünya Savaşı büyük kayıplara sebep olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.